Güllü cinayeti soruşturmasındaki kilit tanık ifadelerine şöyle bir hızlıca bakalım. Bakın, her şey şüpheli Sultan'ın bir tanıdığının polise verdiği şok edici bir ses kaydıyla patlak veriyor. Bu kayıt, hani intihar diye düşünülen olayın aslında bambaşka bir şey, planlı bir cinayet olabileceğini gösteriyor. Birincisi, bu ses kaydında duyulanlar gerçekten kan dondurucu. Şüpheli Sultan'ın babası Arif Ulu, kendi kızının ve onun partneri Tuğyan'ın Güllü'yü sırf iki daire için kollarından tutup balkondan attıklarını itiraf ediyor. Yani bu soruşturmanın seyrini tamamen değiştirebilecek bir şey. İkincisi, delilleri yok etme, daha doğrusu örtbas etme çabası var. Anlaşılan o ki Sultan ve avukatı bu ses kaydını resmi kurumlardan önce analiz etmesi için özel bir bilirkişiye tam 2000 dolar teklif etmişler. Neden mi? Çünkü kayıtta aleyhlerine bir şey varsa hemen bir kaçış planı yapacaklar. Ve son olarak babanın o çelişkili tavırları. Adam bir yandan vicdan azabıyla her şeyi anlatmak istiyor ama öte yandan kızımı yarım saatte yurt dışına kaçırırım diyecek kadar da ileri gidiyor. Hatta Tuğyan ona ömür boyu bakmak zorunda demesi var ki bu da cinayet karşılığında bir anlaşma olduğuna işaret ediyor olabilir. Özetle ortaya çıkan bu kayıt ve ifadeler olayın kaza ya da intihar değil, maddi çıkar için işlenmiş planlı bir cinayet olabileceğini gösteriyor.